Zamanında benim anneannem Metin Bey'le samimiydi. Zaten ben bunları da kanıtlayabilirim. Kendisine bir ev alacakmış Metin amca. Kendisine bir para veriyor. Metin Bey demeyeceğim, Metin amca diye hitap ettiğim için ama Metin amcaya bir para vermiş.
Bir dakika, anne, bir dakika, bir dakika Mekselina.
Daha sonra bu
Anneannenin adı ne anneannenin?
Muhteber Akçil vefat etti bir buçuk sene önce.
Muteber.
Evet, vefat etti. Muhteber Akçil.
Bir saniye, siz tanıyor musunuz Muteber?
Hayır.
Hayır.
Ben Üvram'da bile görmedim.
<laughs> Rüyamda bile görmedim.
Üvram'da bile görmedim.
Tamam, anneannen nerede oturuyordu canım?
Adana'da oturuyordu.
Siz nerelisiniz?
Oo.
Bir saniye, siz, siz Samsun'sun.
Biz Samsunluyuz. Ben de şu İstanbul'da kırk dört sene, kırk beş sene İstanbul'dayım. Sade bir Adanalı komşum oldu. Adı aynı binada oturuyor.
Tamam, Adana ile bir alakan var mı Metin abi?
Yok.
Hiç. Adana'nın ağası...
Adana'ya gider misin?
Yok.
Hayır.
Hiç gittin mi?
Ben Samsun'a bile gidemiyorum.
Yok.
Bir daha hiç Adana'ya gitmedim hayatında.
Gitmedim.
Dinliyoruz şimdi.
Şimdi e, Metin amcaya bir borç para veriliyor. Daha sonrasında ben,
Kim mi? Bir dakika, kim veriyor borç parayı?
benim anneannem, yani ben anneannem diye hitap ediyorum. Annemin teyzesi, bizim, biz onun elinde büyüdük.
Borç para veriyor.
Benim babam olmadığı için.
Tamam, nasıl vermiş? Nasıl vermiş bu borç parayı?
Elden altın ve dolar bazıyla kendisine para vermiş.
Elden.
Daha sonra
Nerede? Tamam, nerede vermiş?
bana verdi, ben götürdüm. Ben Metin amca aynen, ben para getirdim. Biz Metin amcayla o gün görüştük. Ben Metin amcayı
Tamam, nerede görüştünüz?
Küçükçekmece tarafından.
Küçükçekmece'de nerede?
Bu İ B B sosyal tesislerin orada, e, bu şey metrobüs durağı var İ B B sosyal tesisleri diye. Biliyor musunuz orayı?
Biliyorum, çok iyi biliyorum.
Orada kendisine metrobüs durağının orada, ben her zaman motor kullanıyordum. Motorumla gittim. Metrobüs durağının orada görüşerek kendisine teslim ettim. Yine Küçükçekmece'de biz Metin amcayla anneannem tanıştığı için ben de Metin amcayla tanışmıştım. Daha sonra biz bir kere Metin amcayla kahve içmiştik. E, Metin amca ev alacağını söyledi.
Hı.
Ev alacağını söylediği için ona, bana değil, benim bundan haberim anneannem sayesinde oluyor.
Bizim bütün kayıtlarımıza bakılsın iki.
Ev alacağını, destek istediğini söyledi.
Hı.
Hatta o tarihlerde ev almış.
Hı hı. Para verene kadar sana verseydi de sen alsaydın kendine ev kızım, kirada oturana kadar.
Hı hı. Ben hala kiradayım. Benim üzerime, annemin üzerine
Ama niye kiradasın ki? Hayır, niye kiradasın? Anneannen hiç senin deyiminle hiç görüştüğünü bile bir sevgili olmadığı Metin Bey'e. Şimdi ne güzel kadın da ölmüş, biz de arkasından konuşuyoruz yani.
Evet ya.
Yani hangi kadın hangi adama verir? Demek ki Metin Bey senin anneannenin dostuydu. Ev alacağım dedi. O da ona yardım etti diye anlatıyorsun sen şu an.
ben böyle bir şeyi kendi aileme kondurmuyorum.
Tıp fakültesi, part-time doktor, part-time sanatçı, part-time motorcu. Fenerbahçe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde psikoloji okuyamazsın sen.
Zaten Müge Hanım,
Psikoloji Edebiyat Fakültesine bağlı bir birimdir.
Florya'da
Tıp Fakültesi başka bir şeydir. İnsan sağlığı çünkü bu.
Benim mevzum şu an dolandırıcılık.
Bu da dolandırıcılık.
Ben şu an,
Peki bu ne? Peki bu ne? Peki bu yapılan ne? Bir insanın doktor olmadan doktorum demesi, bir insanın tıp fakültesinde okumadığı halde tıp fakültesinde okuduğunu belirtmesi ne? Bunun adı ne?
ben okumadım demedim.
Ne?
Hayır, bundan dolayı yemiyorum. Dolandırıcılıktan yiyorum şu an.
E tamam, ben sana, ben seni temize çıkarmaya çalışıyorum. Tıp fakültesi...
Yahu böyle temize çıkamam ben.
Nasıl çıkamazsın?
Konumu konuşabilir miyiz?
Sen o zaman hemen onu sil. Elindeyse linçle, hemen onu sil.
Konumu konuşabilir miyiz?
Sen hemen şimdi F B U Tıp Fakültesi...